Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fortnite oynuyoruz. Fortnite hepiniz biliyorsunuzdur ki yani bilmeniz lazım. Bugün sizlerle Battle Royale oynayacağız. Uzun zamandır video çekemiyordum ama hala videoları 15 dakika, biraz, biraz sesim kısık gelebilir. Nedenlerinden birisi biraz hastayım. Ama başlayacağız, tamam mı? Birinci olacağız ama videonun çoğu kısmını size gösteremeyebilirim. Haberiniz olsun. Arada mikrofonumu falan kapatabilirim. O yüzden hiç sıkıntı etmeyin. Videodan dolayı değil. O zaman hadi başlayalım. Şöyle biraz. Karak ya. Eskiden hesabım vardı. Bu yüzden sonra dedim ki arkadaşlar beni çok pro sanmasın. Ben de dedim ki tamam pro sanmasınlar diye kendime gittim yeni e-posta çıkarttım. Aslında bu e-postamla oynamıyordum yani yeni e-posta dedim bu e-postam. Sizin için gittim e-posta bile çıkarttım. Oyun çok güzel olacak bu sefer. Sizi çok seviyorum. Bakın nereye inelim, en yakın nere varmış. Kasisli köye gidiyorum. Kaldır yası. Bırak. Biraz hareket yapalım. Fortnite'da kaç seviyesiniz? Ya da kaç seviye olmak istiyorsunuz? Ya da kaç seviye olduğunuz yorumlara yazın. Çekmemenin nedeni de hastaydım okul falan varken çekemedim. Bugün neydi? Çekesim geldi dedim. Bir çekeyim. İzleyiciler video bekliyor. Yani seviyorum ben. Çekmeyecek miyim yoksa çekeceğim dedim. Hasta hasta çekiyorum. Bunu fark etmişsinizdir zaten hastayım. Şöyle en yükseğe çıkalım. Tamamdır. Ben çok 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 eskiden oynadım. Ya Kemal oynayamıyor ama bunu başka kişilerle oynayacağız. Mesela Usta var. Sınıftan arkadaşım var. Ha, bildiğimiz usta değil, soyadı Usta diye.
Burada adam var mıymış? Bunu normalde koymazlar buraya. He, doğru. Adam var mıdır? Oo, ya. Daha yeni giriyorlar. Adamlar daha yeni iniyor. Vicdanlı olduğumdan adamları vurmayacağım. Kaç birinciliğiniz var Fortnite'da? Benim 3 oldu. Benim 3'tü. Ama birinci olmak çok zor biliyorsunuz değil mi? Yani diyelim birincisin. Çok zor bir şey. Saldırganlaştık mı ya biraz? Şşş, adam var. Adam var. Adam var. Nerede bu? Hayır hayır hayır, vurdu vurdu. Demek ki. Nerede? Altındadır ya. O hamster hamster. Sakin hamster, sakin hamster abi. Sinirlenmiş bu sefer hamster. Şimdi nerede bu? Pompalı tüfek. Göster gerçek yüzünü. Bunlar arkadan Allah Allah Allah. Her şey bende var. Şş, birinci ki. Say. Bir bu. Yemek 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 ye yemek. Yemek güzeldir yemek. Yeter ki yemek yemek ister. Uf. Videodayım. Videodayım, yes. Video. Fortnite seni seviyorum, bunu bil. Aç şu kapıyı ve gel. İlkten 2 kill avladık beyler. Tamamdır, Fortnite'da. Allah. Adam var mı? Biraz daha sandık açayım ama yani. Daha bitmedi. Dur şurada sesimi arttırayım. Nerede bizim? O sandık nerede? Sandık aramayı hiç sevmiyorum. O alan geldi. Alan geldi. O Kemal'in de kanalı var, haberiniz olsun. Ben size onun kanalını öneririm, haberiniz olsun. Yani o benim videolarımda çıkıyor, onun da kanalı vardı da. Birisi ona telif atmış.
Hızlı hızlı. Tamam. Tamam. Dur şunların yanında dur. Bunların yanında durunca ne olduğunu biliyorsunuz zaten. Tamam. Maçta 50 oyuncu kaldı beyler. Ya, ikinci olmayı planlıyorum direkt. Ya, ikinci olmazsak olmaz. İkinci olmazsak olamayız. Olacağız. Ya, planlamam şu. Ya birinci olacağız ya ikinci. Bir tanesini seçeceğim. Dur ben. Şuradan da 50-52 canımı yapayım. Tamam abi. İyiyiz. Şu boss'u da öldüreyim diyeceğim de şimdi. Arkadaşlar önünüze hileci gelirse bir de direkt rapor edin. Ya çünkü benim önüme bayağı hileci geliyor. Gel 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 gel. Geliyor. Gel. Tamam geliyor. Uf, her şeyimiz max. Altının max olduğunu hiç görmedim ama yine de al. Ve ben şunu şöyle işte. Şimdiden 3 kilimiz oldu. İyiyiz. Çok iyiyiz. Ağacımız vardı, ağaç kazıyor. Ya başka videolar çek. Biliyorsunuz YouTube 15 dakika videolar istiyor. Şimdi bu videoyu açacağım. Yani arkasından da bir video daha açacağım, tamam mı? Yani korkmayın. Kaydı durdurdum diye hemen ikinci bölümü atmayacağım sanmayın. Güzel ama tamam. Şöyle. Ben neden böyle yaptım ki? Aa, bir dakika. Nerede? Ben şuna yetişir miyim? Ortalardayım şu an. İyiyim. İyiyim. Çok iyiyim. Canım zaten. Çok iyiyim. Tam yere bastım.
Bakalım ne çıkacak. O güzel bir şey yok. Odun, odun var mı? Şöyle yukarı çıkayım. O dipten de. Şu an adam çıksa ölmem. Wow, önüme çıkan adamlar çerez yani. Tamamdır. Beyler yine 8 kişi kaldı. Ve birkaç dakika. Of, can jetonu var. Öleceğim, ölsem bile hiçbir şey olmayacak. Abi onu yere bastırdım. Arabada bulduk. Arabası güzel güzel. Şoförü de var. Müziği. Bir dakika, boss nerede boss? Boss'u öldüreceğim. Tabii kim kimi öldürürse. Of, yoluma çıkma diyor. Kimin yoluna çıkmayacağız? Nerede? Hemen büyük bir hata yapmışız. Önünde kingctn'nin kralı var. Sen bir dur. Bir dur. Bir dur ablacığım. Saklanmış o. Pompalı bomba attı. Abi sen hayırdır? Boss gel. Gel. Aa, canını yarıya indirdim. Kendini patlat. Tamamdır. Boss gel. Gel boss. Gel boss. Gel. Adam mısın? Adam sen gel. Gel. Yeah! Neler çıktı, neler çıkmış. Dur, boss olacak. Ablacım, abicim, biz savaştan yeni çıktık. Maşallah, bir dur yani. Yani şimdi ben senin önüne geldim. Gel, gel. Bak şimdi sizin anayı yemediniz mi? Ölmemem lazım, ölmemem lazım, ölmemem lazım, ölmemem lazım. Kaç. Kaç. Duvar. Duvar, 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 duvar. Her yere duvar, her yere duvar, her yere. Her yere duvar, her yere duvar. Duvar, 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 duvar. Aa, yeniden doğma şey. Duvar lazım. Anam aldı beni. Oh, korktum. Korktum vallahi, çok korktum.
Hemen şöyle içeri girelim. Ne var? Ne var ne yok alacağım. Acaba harçlıkta koymuşlar he. Hiç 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 yarasın koçumu. Yanlış bir hareket yaptım. Baya baya yanlış. Ben eşyalarımın yanına gideceğim. Tabi biraz kalmışsa. Hani emebilirler bunları. İkinci video kaydını göndereceğim, hiç korkmayın. Uf uf uf, geldi geldi geldi. 10 oyuncu kaldı. 10 oyuncu. Şu an 10. garanti var. 9 garanti bana göre şu an. 10 yine garanti de 9 tam, 10 tam garanti. 9 yani tam garanti olduğunu söyleyemem. Ya Allah bilir. Bir anda gelir belki bir şey olur. Yıldırım düşer. Oyunda yıldırım yok. İkinci videoyu atacağım. Bu videoyu birazdan durdurabilirim. Bir dakika, videonun kaydını durduracağım 2 dakikalığına.